Değerli arkadaşlar, Excel yazılım derslerimizden hepinize merhaba. Bu dersimizde programımıza dinamik yani değişken isimli klasör oluşturma özelliği ekleyeceğiz. Soru, görüş ve önerilerinizi mail adreslerimizden her zaman için bizlere iletebilirsiniz. Dersimizin faydalı olması dileğiyle. Değerli arkadaşlar, Excel yazılım derslerimizden hepinize merhaba. Bu dersimizde sınav raporlarımızı klasörümüze ders bazlı olarak kaydetmeyi göreceğiz. Yani biz daha önce Excel klasörümüzün içerisinde bir rapor klasörü oluşturmuş ve rapor klasörünün içerisine başkanlık, ders vesaire herhangi bir ayrım yapmadan kaydetmiştik. Daha doğrusu sistemimizi bu şekilde kurmuştuk. Fakat bu sefer biz istiyoruz ki arşivimizin daha düzenli tutulabilmesi için derslere göre klasörlerimize raporlarımızı kaydedelim. Şimdi bunu yapmak için bizim ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle programımıza burada o derse ait bir klasör açmasını, hatta o klasörün içerisinde belki o başkanlığa ait bir klasör açmasını isteyeceğiz. İstememizi gerektiriyor daha doğrusu. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Öncelikle sayfamızı, ekranımızı yine ikiye bölelim. Kodlarımızı da aşağıya alalım. Şimdi burada biz klasör ismi olarak ne vermiştik? Worksheets vs A151 bizde şurayı ifade ediyor. Yani şu Excel klasörünün olduğu yeri ifade ediyor. Biz de kodlarımıza raporu eklemiştik. Yani şunun içerisine girecek ve oraya B9 yani D9 daha doğrusu D9 neymiş buna bakalım. D9 dersimizin ismiydi. A5'te başkanlığın ismiydi. Tüm başkanlıklar olarak biz klasörümüzü kaydetmiştik. Şimdi istiyoruz ki öncesinde şuradaki ders ismi neyse buna göre bir klasör açsın. Daha sonra buraya kaydetsin. Bunun birçok yolu var fakat ben size bildiğim en kısa yolu göstereceğim. Öncelikle şuraya gelerek şurayı biraz açalım. Sadece klasörü kaydetme işlemini öncelikle göstereyim. O yüzden bir exit sub yazalım ve programımız şuradan aşağıya inmesin ki klasörün nasıl kaydedildiğini görelim. Bunun için mkdir ifademizi yazıyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Gördüğümüz gibi bizden yeri istiyor, uzantıyı istiyor. Yani ben klasörü nerede oluşturayım diyor. Şu ifade yani klasör oluşturma ifadesi. Buraya biz doğrudan tırnak içerisinde işte e iki nokta üst üste slash excel şeklinde yazabiliriz artık uzantımız nasılsa veya daha önce yaptığımız gibi şurada buradan alabiliriz. Hatta şöyle raporla birlikte alalım. Rapor, yani şu bizim Excel klasörümüzü veriyordu. Rapor yazdık ve ne olarak kaydetsin diyelim. Excel klasörü olsun. Farz edelim sadece denemek için. Parantezimizi kapatalım. Kodumuzu çalıştıralım. Bakalım, evet, Excel klasörü isimli klasörümüzü açtı. Şimdi de şuradan ne diyelim? Raporun içerisinde dersin ismini verelim. B nokta D9 D9 diyelim. Çalıştıralım. Tekrar bakalım. Evet, bilgisayar destekli çizim. Şimdi biz bunu yaptık diyelim. Bunun içerisine bir de birim bazlı klasör oluşturmasını istiyoruz. O zaman da yine V diyelim. Ters slash koyalım. Tekrar V diyelim. B nokta A5 A5 aşağıya inelim. Kodumuzu çalıştıralım. Klasörümüzü kontrol edelim. Evet, tüm başkanlıklar klasörünü oluşturdu. Şimdi tekrar bastığımızda hata verdi. Neden? Çünkü burada aynı isimde bir klasör var zaten. Bunu iki şekilde aşabiliriz. Öncelikle buraya on error resume next diyebiliriz. Yani hatayla karşılaştığın zaman işleme devam et deriz. Bu durumda burayı yapamayacağı için bunu atlayarak diğer işlemlere devam eder veya bunun yerine eğer şurada bu klasör yoksa oluştur şeklinde bir ifade kullanabiliriz. If len parantezini açalım. Parantezimizi dir ifademizi yazalım. Pathname. Pathname'imiz bizim şurası olacak. Şöyle aynen alalım.
Yapıştıralım. Virgül VB directory parantezimizi kapatalım. İkinci parantezimizi de kapatalım. Eşittir 0 ise oluştur. End if. Çalıştıralım kodumuzu. Evet, herhangi bir problem çıkmadı. Şimdi tüm başkanlıklar klasörünü silmeyelim. Şuradan başkanlık tercihini değiştirelim. Ar-Ge başkanlığını seçelim. Kodumuzu çalıştıralım. Ar-Ge başkanlığı klasörümüzü açtı. Şimdi şuradaki exit sub ifadesini kaldıralım. Rapor ifademizi değiştirelim. Çünkü burada klasörü nasıl kaydedecek? Dosyayı klasöre şu şekilde kaydettirelim. Ar-Ge başkanlığını açtı. İçerisine bu sınavın tarihini yazarak bu PDF dosyasını kaydetsin. Yani şu alt tireyi sileceğiz. Bunun yerine ters slash işaretimizi koyacağız. Çünkü dosyanın ismi bu şekilde gidiyor. End diyelim. Yeniden ters slash'ı koyalım. Tekrar end diyelim. B nokta, hatta buraya format diyelim ve format da belirleyelim. B nokta D11 D11 formatımız nasıl olsun? Gün, ay, yıl diyelim. Parantezimizi kapatalım. Kodumuzu çalıştırmadan önce şurayı kaldıralım şimdilik. Sonuç sayfamızı seçmesin. Çalıştıralım. Klasörümüzü açalım. Burası farklı oldu. Neden farklı oldu? Çünkü şuraya gün, ay, yıl değil, İngilizce şeklinde yazacağız. Fakat bazen gün, ay, yıl olarak istiyor bizden. And day, month, year. Şimdi deneyelim tekrar. Evet, 1-6-2020, bunu silelim. Dosyamızı açalım. Evet. Bilgisayar destekli çizim eğitmenimiz tamam. Ar-Ge Başkanlığı tamamdır. Programımızda herhangi bir problem gözükmüyor. Bunu diğer çalışmalarımızı da ihtiyaç duyduğumuz şekilde ekleyebiliriz. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.